Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Yanımızda yine Gürol Bey var. Bugün aslında ithalat süreciyle ilgili konuşuyor olacağız. Matlı'nın tabii ki bir vizyonu var. Tabii bu da çiftliğimizin misyonunu oluşturuyor. Bizim misyonumuz aslında sadece burada süt işletip süt satmak değil. Aslında çok daha farklı amaçlarımız var. Grup olarak zaten biz bunu üç yüz altmış derece yapıyoruz her anlamda.
Evet.
Tabii biz bunun en başında niye olmayalım dedik ve sizlerin sayesinde aslında ithalat sürecine de girmiş olduk. Çiftliğimizin misyonundan başlayıp bir ithalat sürecini konuşalım istiyorum.
Ömer Matlı Süt Çiftliği öncelikle kaliteli bir damızlık düve yetiştirme merkezi olmayı amaçlıyor ve dolayısıyla da süt üretimi açısından da çok değerli kaliteli sütün üretildiği bir merkez olma yolunda ilerliyor.
Evet.
Çiftliğimizde öncelikle gebe düve organizasyonu yapıyoruz.
Hı hı.
Gebe düvelerimizi yurt dışından seçerek kaliteli bir şekilde seçilen hayvanlarımızı burada getiriyoruz.
Evet.
Hem kendi çiftliğimizde bu gebe düvelerle de kaliteli bir sağlıklı süt üretmek istiyoruz. Bu aşamada kendi çiftliğimize getirirken gebe düvelerimizi iş ortaklarımıza da gebe düve getirerek onlar için bir iş modeli, çiftlik modeli oluşturuyoruz.
Hı hı.
Biz de aynı süreçteyiz. Getirdiğimiz gebe düveleri alan iş ortaklarımız da aynı süreçte biz onlara destek olarak güzel kaliteli bir çiftlik yönetimi, sürü yönetimi ve süt üretimi nasıl yapılır, beslenmesi nasıl yapılır onlarla paylaşarak birlikte kazanmak istiyoruz.
Hı hı. Peki ithalat süreci nasıl oluyor? Yani şimdi besi ve sütte tabii farklı zamanlarda yapılıyor. Özet olarak ithalat süreci dediğinde akıllarında bir şey canlansın istiyorum.
İthalatımızı hangi ülkeden yaptığımızı anlatmak lazım.
Hı hı.
Avrupa Birliği'nde birinci zondan alıyoruz. Birinci zon ne demek? Hastalıklardan ari işletme değil, bölge anlamı taşıyor.
Hı hı.
Danimarka'nın hepsi birinci zon. Aynı zamanda Avusturya'da birinci zon oluyor. Almanya'nın da bir bölümü birinci zon Melek Hanım. Nedir bu hastalıklar dersek de İ B R, B V D, Brusella, tüberküloz, paratüberküloz ve şap hastalıklarından ari bölgelerden hayvan alıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda birinci zondaki bölgelerden biz Danimarka'yı tercih ettik. Çünkü Amerikan genetiğine en yakın süt verim özelliklerinin ve süt kalitesinin en yüksek olduğu bölge Danimarka olarak düşünüyoruz. Ve o şekilde Danimarka'dan hayvanlarımızı çiftlik çiftlik gezerek, hayvan hayvan test ederek hayvanlarımızı alıyoruz.
Hı hı. Evet, hayvanları seçtiniz tek tek, ben fotoğraflardan da biliyorum. Birebir her şeyine bakarak, inceleyerek alıyorsunuz. Seçtiğiniz hayvanları sonra ne oldu?
İlgili ülkelerde yine Matlı'nın iş yapış biçiminde sağlıklı hayvanı ülkemize getirmek amacıyla Biz her ithalatçıdan farklı olarak Danimarka'da da hayvanlarımızın hepsine kan testleri yapıyoruz.
Evet.
Seçimden sonraki süreçte buradaki I B R, B V D, parainfluenza üç, B R S V, lökoz, aynı zamanda mavi dil ve leptospira hastalıklarına karşı testlerimizi yapıyoruz. O şekilde testlerden negatif çıkan sağlıklı hayvanlarımızı seçtiğimiz uygun pedigrilerde, uygun fenotipik tip özelliklerinde, sütçü karakteri çok iyi olan seçtiğimiz hayvanlarımızın ithalatını başlatıyoruz ve Macaristan'a karantina merkezine sevkine yapıyoruz.
Hı hı. Evet. Tabii bu ilk demin saymış olduğun işte birinci zon bölgesinden alınan hayvanlarda yapılan aslında kan testleri zorunlu bir test değil. Bu bizim grubun kendi tercihi. Aslında bunlar Macaristan'a geldiğinde zorunlu olarak yapılıyor. Ama biz daha çiftlikten çıkartır çıkartmaz bu testleri yaparak çıkartıyoruz.
Evet, aslında iki aşamalı bir çalışma ve iki aşamalı bir teknik takipten oluşuyor.
Hı hı. Evet.
Dediğiniz gibi öncelikle birinci veteriner hekim ve zooteknistlerle birlikte Danimarka'dan hayvanlarımızı seçimini yapıyoruz. İlk kan testlerini firmamız ekstra bir yükümlülükle birlikte Danimarka'da yapıyor. Sonra Macaristan'a geliyor. Macaristan'da da hem bizim heyetimizden hem de bakanlık heyetinden veteriner hekim ve ziraat mühendisleri Macaristan'da zorunlu olan kan testleriyle birlikte ve pedigri çalışmalarıyla birlikte ve fenotipik olarak ikinci testi de Macaristan'da yapılarak, yani seçimin seçimi yapılarak buraya en kaliteli, çok çok kaliteli hayvanları, gebe düvelerimizi buraya getiriyoruz.
Hı hı. Evet. Evet. Peki ben şu an çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bu burada biten bir konu olmadı. Bunları tekrardan Ömer Matlı Süt Çiftliği konsepti altında yayınlamaya devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde diğer süreçleri konuşuyor olacağız. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.